Sen benim mantarımı nasıl yersin kardeş? Kardeş biz mantarımızı yedirmeyiz. Seni yiyeceğim, gel buraya, seni yiyeceğim.
Lale gel.
Kaçma kaçma, gel buraya, gel buraya, seni yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, kaçma kaçma. Hım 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 hım. Delikanlı ya, domates. Buraların delikanlısı bu. Şşş, ağır olun ha, domates geldi. Herkes akıllı olsun kardeş. Alp Sanat'a hoş geldiniz gençler. Yeniden sizlerle beraberiz. Bir Roblox oyununda daha karşınızdayız. Ne oynuyoruz oğlum Roblox'ta?
Çimen yiyip büyü oynuyor.
Çimen yiyor. Biri beni yiyecek oğlum, bir dakika.
Be grass.
Anam yedi birisi beni. Gençler, Muhammed Alp'i el birliğiyle en büyük yaptık. Onun rahatlığıyla oynayacağım.
Oyunun birincisi benim.
Şu an Muhammed Alp oyunun birincisi.
Baba kim öldürdü?
Ben de küçük bir...
Fındık mı? Geliyorum.
Bir dakika, küçük bir ot olarak geliyorum.
Fındık öldürdü değil mi?
Neredesin oğlum? Benim oğlum şu kocaman 2 milyonluk olan benim oğlum.
Gel. En ortaya gel. Neredesin baba? Ha, şurada.
Geliyorum oğlum. Ortaya geleyim de beni büyüt oğlum be.
Şuradasın ha.
Ha?
Tamam gel.
Geldim.
Gel gel ye hepsini.
Buralarda bir şeyler çıkar artık.
Çık oradan.
Bak çalı geliyor, çalı.
Geri gel, geri gel.
Heh.
Yiyeyim onu.
Ben ortada mantarlar çıksın da büyüyeyim artık ya.
Şu kenarda mantar var bak.
Gördüm, onu alacağım. Buralarda mantarlar oluyor gençler. Abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız muhteşem olur gençler. Muhteşem olur.
Yardıma geleyim mi? O çok büyük.
Şimdi Muhammed Alp'le biz de fena şeyler yapacağız. Aa, mantar çıkıyor ortada. Ben ortada takılacağım. Sen beni koruyacaksın, tamam mı oğlum?
Etrafta takılıyorum ben.
Hehe. Sen beni koruyacaksın bak. Etrafa bak. Bak mantarlı bak. Buradan geliyor. Arkamdan birisi beni yemesin bak.
Ben birini yedim buradan.
Sen ortaya yakın takıl, tamam mı? Ben şu ortalarda şöyle çıkan mantarları yiye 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 yiye. Bak 15K oldum, gördün mü? O 16K oldum.
Ben de mantarları yiyeyim hafiften.
Yeme ya, bana bırak mantarları.
Ya tamam tamam.
İçeride çıkanları ben yiyeyim. Bak geliyor birisi, birisi geliyor. O kaçtı kaçtı kaçtı, tamam.
Çık geri. O senden küçük ki.
Küçükmüş benden oğlum. Şimdi ben biraz büyüyeyim, ben de milleti yemeye şey yapacağım. Beraber ortalığı yakacağız oğlum seninle. Yakacağız. Şurada mantar çıktı. Bakıyorum şu mantarları alabilir miyim?
Şu oyundan çıkan birinciydi bak, şu birinciydi.
Evet, o 24. O 25. Biner biner alıyoruz gençler mantar yiyince. Onun güzelliği var.
Oyunun eski birincisini yedim.
Oğlum ortaya yakın gel. Beni yiyecekler burada ha. Uzaklaşma.
Yo, senden büyük çok kişi yok ki.
Çok kişi yok mu? Var bak, şu 118'lik beni yer.
118'lik.
Gelirse yer.
Ona gidiyorum ben zaten.
Tamam, gelirse beni yer. Beni koru. Lütfen beni koru. Ben burada yavaş yavaş büyüyeceğim. Ha, şöyle biner biner büyüyorum. Mantarları ben yiyeceğim.
Oyundan ayrıldı ya. Hepsi oyundan ayrılıyor artık.
Ayrılıyor. Abi büyüdün sen zaten. Çok güzel oğlum. Daha senden kimseyi büyütmeyelim ama. En büyük olarak kalman lazım.
Ben en ortada kuruluyorum.
Bizim gelecek planlarımız.
Ben şurada kuruluyorum.
Evet oğlum ha.
Bekliyorum.
Tamam, ben de çıkan mantarları yiyeyim şöyle. Etrafta çıkan mantarları yiyeyim. Muhammed Alp'in gölgesinde büyüyoruz gençler. <laughs> Ama başlangıçta onu büyütmek için birazcık uğraştık. Uğraşmadık değil tabii ki de.
Az uğraştık ama.
Ama az uğraştık. Kısa sürdü gerçekten.
Bir 15-20 dakika falan.
20 dakika falan sürdü. Doğru. Yani çabucak lider oldu Muhammed Alp burada.
67'lik var ya, sağıma geç, sağıma geç, sağıma geç, sağıma geç.
52, 67 nerede? Ben şuradan iki mantar yiyeyim. Ha, nerede?
Şurada koştuğun yerde 70.
Evet doğru. Abi ben millet yemeğe çıksam mı acaba? Şurada 2K'lıklar falan var.
Ye ye sen açıl.
Şöyle açılmaya başlıyorum yavaş yavaş artık ben de. Yuvadan uçmaya başlıyorum gençler. Şöyle mantarı da alayım.
Her kuş büyüdüğünde yuvadan ayrılır.
Bana gelen <laughs> Evet. Şimdi şurada 3500'lük var. Onu böyle bir kovalamaya çalışayım bakalım.
Hadi bakalım şöyle büyük.
Yanlışlıkla sakın.
Aa, küçük ortaya gidiyor. Onları yememesi lazım. Benim ondan hızlı gidip onu yemem lazım. Yemem lazım. Yiyeceğim seni. Yeme mantarlarımı.
<laughs>
Yeme. <laughs> Mantarlarımı yiyor ya. Yeme.
İkincisin oyunda baba yani.
Evet iyi ama benim mantarlarımı yedi ya. Neyse şu mantarları yiyeyim bari. Bak, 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 benim mantarlarımı yiyorlar ya şu anda. Birisi geldi.
Kim yedi?
Birisi şunlar yedi şunlar.
Kimler yedi? Sen şu kazanlıyı öldür.
Şunu yiyeyim ben bir. Yedim onu. Kazanlı yedim.
Bana gelme. Bana gelme.
100K oldum oğlum. 100K oldum.
Şunu da ye. Şunu da ye.
Onu yiyeceğim, onu yiyeceğim.
Onu önden sıkıştıracağım.
Kovalayacağım.
Soldan kovala onu.
Kovalayacağım.
Soldan.
Mantarları sen koru. Mantarları yemesinler.
Tamam.
Ben bunları şimdi şey yapacağım. Halledeceğim. Sıkıştıra sıkıştıra yiyeceğim ben bunları. Bak şimdi sen benim mantarımı nasıl yersin kardeş? Kardeş biz mantarımızı yedirmeyiz. He, kovalıyorum seni, kovalıyorum. Hadi. Oh. Çiçek düşmanlığı resmen.
Ben de dışarıdaki mavileri, çiçekleri yiyorum.
Benden hızlı mı ya bu? Yetişemedim. Ha, yetişeceğim. Ha, yetişeceğim, yetişeceğim, yetişeceğim. Hadi, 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 hadi. Hadi ya, yetişemedim ya. Adam nasıl kaçıyor hala?
Sarı var gel. Sarı var gel.
Dur oğlum, şunu yemem lazım. Kafaya taktım bunu ben. Yemem lazım. Büyüdü de büyüdü ya. Yemem lazım. Ya bırak artık. Pes et ya. Pes et artık. Pes et, pes et. Sıkıştırmamız lazım. Aa, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Gel buraya. Heh, ne kaçtın be? Şimdi şunu yiyelim.
Bana gel.
Çubuk çubuk var. Bunu yiyelim, bunu yiyelim. Bunu yiyelim. Ben yiyeyim, ben yiyeyim.
Onu ye.
Yedim, yedim. 183. Aa, sarı var, sarı var.
Şu hepsini ye.
Sarı çıktı, sarı çıktı.
Ben sana... Hayır, mantarları yiyecek.
Yiyecek mantarlar. Onu yiyelim, onu yiyelim, onu yiyelim. Geliyor, yiyor, yiyor.
Hayır yiyor.
Sarı yemesin, sarı yemesin. Biz...
Aa, onu sen ye ki.
Ben yiyeceğim onu. Onu da ben yiyeceğim.
Sen al.
Yiyeceğim seni, yiyeceğim, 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 yiyeceğim.
Sarı var, sarı var.
Sen sarıyı al, sen sarıyı, ben şunu yiyeceğim. Ben onu yiyeceğim.
Ben almayayım sarıyı, sen al.
Yiyeceğim, yiyeceğim. Sen sarıyı al. Al, al. Başkası alacağına sen al oğlum. Gerçi millet de alabilir. Büyüsünler, biz de onları yeriz. Şu dokuzluğu yiyorum gençler. Oo, 200 bin oldum.
Gel yanıma, sarıyı al.
Gençler. Gençler sarıyı almaya geliyorum.
Mantar var bir sürü.
Geliyorum, geliyorum.
Bak ayçiçeği yine geliyor.
Oo, orası dolmuş vallahi.
Soygun için ayçiçeği yine geliyor.
Geliyor, geliyor. Evet, ayçiçeği var ya, kaçak kaçak büyüyor.
Bütün hepsini al.
Gençler şu anda fena bir tezgah kurduk Muhammed abiyle beraber. <laughs> Şu sarıyı yiyeyim. Bak gelen var bir de. Korkusuz, sen nereye geliyorsun? Ben aldım onu. Ha. Şöyle 229 bin oldum. Muhammed abi 2,5 milyon oldu gençler. Şöyle yavaş yavaş.
Ben de biraz ortada takılayım. Sen açıl.
Ortada takıl, ben gezeyim. Ben gezeyim.
Bu sefer nöbetleşe şey yapıyoruz.
Şöyle. Tamam. Biraz gezeyim bakayım ben şimdi.
Çünkü sen en büyüğün bir öncekisin. Bak ben şurada sağ üstte gözüküyor zaten.
Evet. İkinci sıradayım. <laughs> Meseleyi anlayanlar için listeye baktığında aslında ilk ikinin de aynı kişi olduğu görünüyor oğlum yani. Tanaz Alp, Alp Sanat.
Yani Tanaz bular sana.
<laughs> Evet. Öyle bir de durum var. Şimdi bakalım şu küçükleri şöyle.
Baba çünkü şöyle bir şey var baba, ben büyümezsem beni geçme ihtimalleri bir ihtimal var.
Şu arkadaşımızı bir kovalayalım. Şurada 40K'lık var. Onu yemem lazım. Ayçiçeği geliyor bak bana da. O ayçiçeğini benim yemem lazım.
Baba
Şöyle şöyle ayçiçeğini sıkıştırırım. Ayçiçeği, ayçiçeği, ayçiçeğini yedim. 290K oldum.
şöyle bir şekilde beni öldürebilirler.
Nasıl?
Şimdi başka ülkeden bağlananlar 1 milyon 1 milyon 3 kez alırsa, 3 kez 1 milyon alırsalar beni yerler.
Ha, şey alırlar. Alırlar. Alırsalar evet o yerler. Doğru diyorsun. Öyle bir şey de olmayacağını düşünüyoruz oğlum. Zaten Şöyle bizim yeterli sürede biz oyunumuzu oynar, eğlencemizi alır, keyfimizi alır çıkarız yani öyle bir dert yok. Bunu yiyelim.
Baba.
Gel arkadaş buraya. Saksılı mısın? Gel buraya saksı.
Ben koşmayı sonlandırmak istiyorum da.
Hadi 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 hadi. Sonlandırma. Sen büyüklüğün giderse biz ölürüz ya. Oh, şunu geliyorlar sana. Sana gelen biri var. Ye onu.
Bana niye geliyorlar?
Niye geliyor ki bilmiyorum. Ye onu.
<laughs> Sen ye.
Ye bakalım. Yo yo sen ye, ye.
Ya, oyundan çıktı. Ben hiçbir şey yapmadım.
Çıktı mı? He, büyümedin de o zaman. İyisin, tamam, güzel. Şu 4000'liği ben yiyeyim.
Baba büyüdüğünde bak şöyle şeyler oluyor.
Bak bak geliyor, bana geliyor. Niye geldin ki?
Baba.
Hop yedim.
Baba büyüyünce şöyle şeyler oluyor. Bak en ortaya.
Evet.
Ben de benim ekranda görebiliyorum sadece. Görüyor musun en ortaya?
Ne oluyor? He, grafikler şey yapıyor.
Aynen o kadar büyüdüm ki.
O kadar büyüdün ki oyun buna hazır değildi yine.
Sende de öyle.
Muhammed Alp'i görüyorsunuz gençler. Kocaman bir saksı. 2.730.000 oldu. Ben de 326 binle takılıyorum şu anda.
Fındık sakın o sarıyı yemeye çalışma.
Fındık sarıyı ben alıyorum oğlum. Hop zaten 10.000 veriyor galiba. Verdi 10.000. Şöyle.
Burada da 10 binlik sarı var.
Aha bir sarı daha geliyor. Gençler sarıya doğru koşanlar görüyorum aranızda.
Burada da 10 bin.
Yapmayın. Yapmayın. Şimdi biraz büyüsün bazıları oğlum ya. Çok şey olmasın yani.
Baba şöyle bir şey var. Koşma bak seni büyütelim gel.
Ben ortada takılayım.
Baba seni bayağı büyütelim.
Heh. Tamam.
Ondan sonra ben koşmayı sonlandıracağım. Şunların arasından çok iyiler çıkacak. Daha iyi geliştireceğim.
He, öyle. Tamam.
Daha hızlı büyüyüp daha yine şey olacağım.
Tamam, tamam. Ben o zaman beni büyütelim. Ben şu anda 355.
Hepsini ye.
Şunun hepsini mi yemem lazım? Yiyelim. Tamam, yiyelim abi.
Açıl.
Açılayım şöyle. Şuralardan onları bakalım biz yiyebilecek miyiz?
Ben sağdan sıkıştırıyorum. Sen sola doğru git.
Tamam.
Sen sola doğru eğri git.
Şöyle sola doğru gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Fındıklarımla. Ama bırakırlarsa kendilerini olmaz. Bırakmamaları lazım değil mi?
Ama sen bir içinde 1300'sün. Ben bir içinde 55.000 oldum.
422 bin oldum. Şunu da aldım. Hop 420 bu sonlandırdılar. 422 bin oldum. Başka bir şey.
Baba.
Ortada sarı var. Sarı var. Gelecekler onlara bak. Sarıya git. Anam gelsinler alsınlar ya alsınlar.
Alsınlar.
Alsınlar büyüsünler ben onları yerim.
Sen onları ye. Ye ye. Ye.
Aha.
Bak onu da yesin.
Yesin 72 bin.
Ye.
Güzel 73 bin.
Mantarları da yesin.
Yesin yesin.
Baba sen ona koş.
Ben ona gideyim. İyi hızlı büyüyeyim.
Çok büyümesin.
Hızlı aynen. Hızlıca ben büyüyeyim. Şu 5000'lik oynasın bakalım.
Ben de şu bir iki K'lıkları yiyeyim falan.
Gençler şimdi bir şey yapacağız. Buna ne diyorlardı tekrardan başlamaya?
Koşmayı sonlandırma.
O, orada değil. Onun bir adı vardı ya böyle şeylerde, oyunlarda.
Reset çekmek.
Reset de değildi oğlum ya. Yeniden şey dolduruyordum böyle şeyi, tekrardan şey yapıyordum böyle. Ona bir şey diyorduk Roblox'ta biz.
Şarjör değiştirme.
Rabbit, Rabbit.
Rabbit ha.
Rabbit. Rabbit yapmak bu aslında.
Rabbit yapacağım.
Aynen Rabbit yani. Yine Rabbit yapacağız gençler. Şimdi şunları bir
Takviyeler varmış. Bende hiç var mı?
95'li yiyebilir miyim? Ye, hadi yedir bana ya, yedir.
Aha! Baba!
Heh.
XP boost. Tamam. Süper XP. Bak şu ikisini basacağım ve şu 19'lu yiyeceğim.
438 hadi. Hadi yemem lazım onu. Yedim. 522 oldum be. Onu da yedim. 572 güzel. Güzel. Gençler büyüdüm bayağı. Heybetliyim artık. Ortada takılıyorlar bak.
Baba en büyük sensin değil mi?
Ortada takılıyorlar. Onlara gideyim.
Ortaya hepsini ye.
Gideyim ben. Gideceğim.
Şimdi senin üstüme doğru gelin bakayım.
Ben koşmayı sonlandırıyorum.
Sonlandırma ya. Gerçi sonlandır. Şu an büyük sayılırım ben bayağı. 574.
Sakın senden büyük olmasınlar. Gidiyorum.
Yok, benden büyük olamazlar.
Görüşürüz baba.
574'te. Tamam, sen sonlandır. Bakalım ne çıkacak şimdi sana. Şöyle çıkacaktır herhalde daha hızlı büyüme için.
İnşallah.
Şunu ben yemem lazım. Hadi ye ya, hadi girelim ya. Hadi arkadaş, hadi arkadaş. 23K'da olsa senden gelsin. 579 sonlandırdı. Şey yapamadım. Ben ortada takılacağım şimdi gene. Hı. Seni bu sefer ortada büyüteceğiz hızlıca, değil mi? Ben duracağım burada. Sen ortadakileri yiyeceksin.
Kötü bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Bundan iyi bir şey gelmedi.
Gelmedi mi? Hayda. Boşuna sonlandırdın yani. Gelmemesi kötü oldu. Evet. Neyse, en büyük biziz. Sıkıntı yok. En büyük biziz. Burada bir 7K'lık var. Yiyelim onu hemen. Hemen yiyelim. Yiyebilecek miyiz? Aa, şey çıktı. Sarı çıktı.
Ben alacağım.
Ha, gel. Gel, sen küçük saksısın değil mi? Gel. Şimdi seni büyüteceğiz oğlum. Seni büyüt.
Ay, ikisini de ben alayım.
Al al ikisini al. O gelecek. O gelecek.
Gelsin gelsin.
Geldi.
Gelmesin. Ye.
Onu ben yiyeceğim.
Abi ye onu.
Yiyorum yiyorum. Dur.
Baba ye onu.
Gel benim yanıma doğru sen öbür taraftan. O seni kovalıyor değil mi? Heh, heh.
Kovalamıyor.
Tamam.
Kovalayamıyor.
Tamam. Sen şimdi ortada büyümeye çalış. Evet. Ortadakileri ye.
Ben senden hızlı büyüyorum.
Büyü, benden hızlı büyürsün sen. İyisin. Evet, 55.
Çünkü seviyemi görüyorsun değil mi?
Evet evet. Ben de şimdi şunlara doğru gideyim bakayım şöyle. Şu Kamil'i. Bunlardan birini yedirmeye çalışalım sana. Sen biraz büyü de. O lale gelmiş gene ha. Lale o işte. Onu mu yiyeceksin? Tamam, ortada biraz mantar yeseydin.
İyiyim iyiyim. Bekle geliyorum.
Şunu.
Şunu da yiyeyim, onu da yiyeyim.
Onu ye, onu ye.
Bekle.
Geliyor o şeyi seviyor mu?
Çık çık, ben onu yerim.
Yetiyor mu sana? 20 yersin gel. Gel gel, ben onu yemiyorum bak.
Geliyorum.
Bıraktım şu an üstüme geliyor ya. Gelme üstüme.
O beni geçti o.
Geçti mi? Ben onu yiyeyim o zaman.
Geçemedi, geçemedi.
Geçemedi.
Geçti, geçti.
Geçti. Ay! Ben aldım onu.
Bana geliyordu son anda.
Aynen. Gel gel, sarı çıktı içeride. Sarı çıktı. Sarı çıktı.
Ben ortada takılayım.
Ortada takılsan bir sürü şey çıkacak zaten oğlum. Bırak şimdi. Takıl ortada.
Çık oradan.
Sen ortada takıl. Heh, mantarları ye falan filan. Şunları da sana doğru şey yapalım. Onlar gelirlerse.
Ben laleyi alayım. Ayçiçeğini alayım.
Heh, al o zaman ağaç çiçeğini. Evet. Ben ortadayım.
30'luk.
Bekliyorum burada. Ortadayım. Oh, güzel. 30'luk. Ye onu ye. Ağaç çiçeğini ye. Ye. Yardım edeyim mi?
Yok, benden çok küçükler.
Tamam. Şurada sarı bir şey çıkmıştı ama onu da yedim ben. Sana bir dahakine.
Ben şu mantarı da yiyeyim.
Aa, geldi. Bu çıkan sarıyı sen yiyeceksin, tamam mı oğlum?
Baba, ben şu mantarı da yiyeyim.
Bak bu çıkan sarı. Ye ye. Bu çıkan sarıyı başkası yemeden sen yemen lazım. Ben şuraya gideyim.
Başkası da yiyebilir. Lale yesin, ben laleyi yiyeyim.
Lale yesin mi? Lale 14K oldu.
Çık benim önümden, yersin beni.
Gel. Gel. Lale 14K oldu. Lale ye. E sen büyüdün zaten hemen. 200 bin oldun bile.
Evet, ben senden iyi gelişiyorum dedim ya.
Evet evet. Benden hızlı büyüyorsun vallahi.
Bekle, şu mantarları da almam lazım.
Ye ye mantarları ye.
Oh.
Oo, fena olduk gençler.
220. Aha 229.
Otomatik çiftlik diye bir şey var. Ücretsiz diyor. Nasıl oluyor?
Bas ona.
Bakayım ne yapıyor. Basayım bir.
Hiç hareket etmeyeceğim basıp. Hiç hareket etme. Bas. Hiç hareket etme.
Bastım. Etmiyorum. Kendisi yiyor. Milleti yemiyor. Etrafı topluyor değil mi?
Hı hı.
Otomatik. Tamam. Toplasın.
Milleti de yiyor aslında.
He. Toplasın bakalım. Ben şu anda durdurmayı yaparım.
Beni yemeye çalışırsa durdurursun.
Evet. Basacağım bir daha ona değil mi?
Evet ama şu an elini çek. Benden çok uzaktasın.
Evet. Şu anda sıkıntı yok. Evet gençler, hazır bir oyun modeli şu anda yapıyoruz. Ben hazır yiyorum. Muhammed Alp de gelişiyor. Muhammed Alp'i görmek lazım ama. Dur bakayım şöyle yaparsam. Aynen şöyle Muhammed Alp'i de.
Oo, çıkın buradan.
Muhammed Alp bayağı büyüdü gençler gene. Benim yarımdan fazla oldu neredeyse. Yarım oldu, yarım oldu, yarım oldu.
Yo, yarın oldum. Ses, ben ona son sana gel.
Ama dur, sonlandırdım, sonlandırdım. Bana geldi o Kamil ya. Yani isteyerek yemedim oğlum. Özür dilerim. Ben isteyerek yemedim onu.
Tamam biliyorum.
Bilerek olmadı.
Bak şu
<laughs> Evet gençler, Roblox'ta acayip şeyler yapıyoruz Muhammed Alp'le, gördüğünüz gibi. Böyle çıtırdan bir oyun yani. Büyüyünce keyifli. Başlangıçta böyle herkes bizi yerken tabii birazcık sinir bozucuydu ama olsun. Onlar da oluyor oyunun şanında yani.
eğrelti yiyeceğim 111K.
Hop. Şurada binlik var. Saksı nereye?
Eğrelti yiyeceğim 112.
Ye. 112 görüyorum onu.
Oyundan çıktı.
Aha da çıktı.
Veya yedim.
Evet. Şurada ye, yesin yesin.
Tam bilmiyorum. Yesin yesin, sıkıntı yok.
Şunları küçükleri hepsini ye.
İyi.
Ben artık sen büyük olacaksın. Ben bir rabbit yapayım bakayım bir de. Sen büyük olunca.
Bekle.
Ki zaten büyüksün şu anda.
Bekle, yapma.
Yapmayayım yapmayayım.
Şunu yeme. Şu mantarı yemem lazım 77'lik.
Mantarı ye. Onu ye. Ye onu yedin. 470 oldun. Güzel.
Sen yapabilirsin.
Şu 8000'liği ye bak, arkamda var benim şu saksı.
Sen yap. Büyük ihtimal sana daha iyi şeyler gelir yani. Yap.
Hadi bakalım inşallah.
Hayır, geleceğini biliyorum çünkü sen daha en iyi seviyelerde değilsin.
Değilim. Ama 1300 iyi.
Ben şu an çok iyiyim.
Sen 55 ha, 55.000. Doğru.
Bak.
Benimki 1300, seninki 55.000 değil mi?
Yine çıktı baba oyundan.
Tamam. Çıktı mı?
Diğeri.
479 iyi oğlum bence. Sen şu an oyunun en büyüğüsün zaten. Değil mi?
Değil. Sen çıkmadın hala.
Ben çıkıyorum şu anda. Koşmayı sonlandır diyorum. Bakalım bana ne gelecek gençler. Kesin bir şey gelmeyecek düzgün ya.
Gelecek gelecek.
Gelmeyecek.
Ne yazan? Aha geldi.
1500 geldi. Değil mi?
1500 iyi mi? Aynen.
1300'den iyi.
Aynen. Daha hızlı büyüyorsun.
Daha hızlı ama yani 55.000 nereye, 1500 nereye. İyisi daha iyisi gelse daha iyi olurdu. Neyse, domates olarak büyümeye çalışacağım gençler <laughs> şimdi. Ama domates olmak güzelmiş. Oh ne güzel, salkım kokan domates, taze domatesler. Şimdi beni büyütmen gerekecek ama hadi bakalım biraz oynayayım kendi başıma ama.
Merhaba baba. Seni yiyemezler bu halinle de zaten.
Yiyemezler değil mi?
Şurada çalı kaşınıyor bayağı. Gel beni kaşı diyor.
Aa, o çalı bak, o sarıyı alacak. Sarıyı aldırma ona.
Gel, aldı aldı bir tane. İki tane sarı gelmişti, birini aldı.
Ben alayım o sarıyı şimdi.
Al al.
Dikkat et, sen oradan çık, ben şöyle geliyorum.
Ben de alabilirim de sen al.
Ben alayım be. Bir ben alayım şöyle bir domates.
Gel buraya.
Sen aldın ya zaten.
Ya yanlışlıkla aldım.
Niye aldın be oğlum?
Ya arkamda da şey vardı.
Ah be oğlum. Tamam neyse, ben 10K oldum bile. Ayçiçek geliyor. Beni yiyebilir ha.
Bana gelsen.
Ben şöyle yamacında takılayım senin.
Evet. Evet. Çok iyi. Organize işler bunlar gençler.
Ben Batman.
Organize işler.
<laughs> Ben Batman.
Batman. Aa, mantarlar çıkmış. Dur yiyeyim onları.
Şey dedin ya, sen Batman'sın aslında. Gölgende takılıyorum dedin ya.
Tabii gölgende takılıyorum.
Batman gölge.
Şu anda senin gölgende takılıyorum gene. Az önce de sen benim gölgemde takıldın. Büyüdün. 18K. Hızlı büyüyorum oğlum. Fena değilim yani.
Daha hızlı değil mi?
Hı hı. 18K. Güzel yani bence. Hemen mantarımız da var. Çiçek gel buraya.
Ben muhteşem hızlıyım.
Nereye geliyorsun? Seni yiyeceğim. Gel buraya. Seni yiyeceğim.
Lale gel.
Kaçma kaçma. Gel buraya. Gel buraya. Seni yiyeceğim. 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 Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Kaçma kaçma. Hım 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 hım. 23K'yım, seni yersem. Hadi yemem lazım. Hızlı ya o bayağı. Domatesten hızlı olamazsın abi. Domatesten hızlı olamazsın. Yedim. 32K oldum ya.
Kollarını yan baksana be. Kollarını sallayarak gidiyormuş gibi değil mi?
Evet, evet, evet. Bak şöyle kollarınız delikanlı ya. Domates, buraların delikanlısı bu. Şşş, ağır olun ha. Domates geldi. Herkes akıllı olsun kardeş. Şu mantarı bir yiyeyim ya. Şu mantarı bir yiyeyim. Şu mantarı bir yiyeyim. Mantar kardeş seni yiyeceğim. Mantar kardeş kaçma. Kaçma mantar kardeş. Geliyorum, geliyorum. Salkım domates geliyor. Taze toprak kokulu salkım domates. Mantar kardeş seni yiyeceğim. Kaçma.
Speed Boost var.
Kaçma.
Ne kadarmış?
Kaçma. Kaçma.
79 Robux'a Speed Boost var.
Kaçma, kaçma. Bırak, bırak Robux'u Robux'u oğlum. Zaten şu anda biz o ya kaçtı, yok etti ya kendini. 43K'da ben kaldım ya. Rabbit yaptı. Sonlandırdı koşmayı. Oğlum artık bitirelim oyunu. Bence en büyük olduk çünkü, tamam mı?
Tamam. Alır.
Evet.
En büyük. Ben şunu da yiyeyim.
Gençler keyifli bir oyun oldu. Muhammed abiyle beraber Roblox'ta birilerini yedik. Böyle rabbit mebit yaptık. Eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz seviniriz gençler. Hype yapanlar, hype tuşuna basabilenler basarsa o da güzel olur. Hoşçakalın.
Dostça kalın.
<laughs> Yedi beni.
<laughs>
Görüşürüz.